Kardeşlerim, bir amel ihlaslı olmadığı müddetçe Allah onu kabul etmez. Geçenlerde kardeşim biri diyor ki, hocam diyor, bir kişi bize yardım etti ikide bir, biz sana yardım etmedik mi? Biz sana yardım etmedik mi diyor. Keşke etmeseydin. Öyle ya, Allah senin gibi insana diyor ki, Ya eyyühellezine amenu, Ya eyyühellezine amenu. Bakınız, Allah sesleniyor. Sizi yoktan var eden Rabbiniz sesleniyor. Ya eyyühellezine amenu la tubtilu sadakatikum. Ey iman edenler! Yapmış olduğunuz hayır ve hasenatları iptal etmeyin, ihbat etmeyin, geçersiz kılmayın Allah diyor. La tubtilu sadakatikum bil menni vel ezâ. Başa kalkarak, eziyet ederek sakın yapmış olduğunuz iyilikleri geçersiz kılmayın Allah diyor. Biz sana yardım etmedik mi? Adam diyor. Keşke etmeseydin. Bari paran cebinde kalır. O açıdan dikkat etmemiz gerekiyor kardeşlerim. Bir ibadet ihlaslı olmadığı müddetçe Allah bu ibadeti kabul etmez. Etmez. Ondan dolayı ihlaslı ve yapmış olduğun ibadet Kur'an ve sünnete uygun olacak. Kur'an ve sünnete uygun olmayan bir ibadet gene ibadet değildir, dalalet oluyor. O açıdan dikkat edelim ve Allah'ın emretmiş olduğu şekilde yaşayalım. Galiba ezana 5 dakika var.